Global Campus T V okyanusu aştı. Kanada'ya, Toronto'ya geldi. İki tane liseyi ziyaret edeceğiz. Birisi Belleville'de. Belleville'e giderken toplu taşımayı, treni kullanacağız. Global Campus T V Kanada'da, Toronto'ya iki saat uzaklıkta ülkenin ilk yatılı okullarından Albert College'dayız. Türk öğrencileri var. Nerede yaşıyorlar, ne yiyorlar hepsini onlarla beraber öğreneceğiz. Global Campus T V Albert College'da Türk öğrenciler yanımda. Onları biraz tanıyalım. Adını öğrenebilir miyim?
E, Tugan Dede. E, on birinci sınıfta okuyorum burada. E, e, ilk senem burada.
Nereden geldin?
İstanbul'dan geldim, İstanbul'dan.
Burak Aksoy, ben de burada onuncu sınıf okuyorum. İlk senem benim de Tugan arkadaşım gibi.
Bir kere Albert College'da e, dünyanın her bir yerinden öğrenciler var. Karayipler'den olsun, Nijerya, Almanya, e, Arjantin.